Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda tepe çekimlerimde kullandığım ve AliExpress'ten aldığım tepe çekimi veya diğer ismiyle deveboynu, kazboynu tripod da diyorlar. Bu tripodlara bu aracı inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. İndirimleri oradan paylaşıyorum. Bu tepe çekimi tripodumuz gördüğünüz gibi şuradan masaya tutturuluyor. Burada kıskaçlı bir ayak var. Çeviriyorsunuz. Bunu yakından göstereceğim zaten. Burada da gördüğünüz gibi şunu şöyle ittireyim. Buraya kameramızı takıyoruz. Hemen böyle şu an kamera çekim yaptığı için benim kullandığım kamera daha önce kullandığımız dijital fotoğraf makinelerinden birini bağlayarak göstermek istiyorum size. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Burada bir ball head var. Buna top kafa deniyor Türkçesi. Bu şekilde işte açı ayarını falan yapabiliyorsunuz. Yalnız bu ball head'ler şeyden çıkmıyor. Onu da göstereyim size ayrıca. Şu şekilde bir ball head arkadaşlar. Bu ball head top kafalar bu araçla beraber, bu tepe tripoduyla beraber gelmiyor. Türkiye'de çok uygun fiyata satan bir Amazon'da mağaza buldum. Oradan linkini aşağıya koyacağım. Bu masa çekimi tripodunun da linkini aşağıya koyacağım. Normalde böyle çıplak. Hatta şu hemen şöyle şunu da göstereyim. Hatta şu halka ışığın tutunduğu ball head de yine kutu içeriğinden çıkmıyor. İki tane aldım ben. Buna monte ettim dediğim gibi. Bu arada halka ışıkta yine benim kendi halka ışığım arkadaşlar. Bu da hala hazırda elimde vardı. Bu ball head'lerle halka ışığı da bu cihaza, bu araca bağlayabildim. Şimdi değişik özelliklerine gelince hemen şöyle masayı ben bir çevirmek istiyorum. Bu taraftan daha iyi göreceksiniz çünkü. Burada bir kelebek var arkadaşlar. Bu kelebeği gevşettiğinizde bu şekilde aşağı yukarı işlemlerini yaptırabiliyorsunuz ve işte böyle daha ileri veya bu şekilde daha geri yaptırabiliyorsunuz. Masanızı işte ortalamak için kamera masanızı tam olarak ortalasın diye şöyle tutayım kamerayı da. Bu şekilde ileri geri hareketini yaptırabiliyorsunuz ve aşağı yukarı, aşağı indirdikçe tabi bu ball head'in kafasını şöyle gevşetelim onu. Aşağı doğru indirdikçe bu ball head'in kafasını ayarlamanız da gerekiyor. Ayarlayıp sabitlemeniz gerekiyor. Şimdi ayarlamış gibi düşünelim ve ben bunu sabitleyeyim. Bu şekilde arkadaşlar ileri geri şöyle aşağı yukarı olaylarını yaptırabiliyorsunuz. Sabitledikten, ayarladıktan sonra burayı tatlı sert sıkıyorsunuz. Çok fazla sıkmayın. Kırılır. Yedek parçasını da bulamazsınız. Bu tarz şeyler Türkiye'de bulunmuyor. Bulunsa bile aşırı paralar istiyorlar arkadaşlar. Şimdi burada da bir vida var. Buradaki vida biraz gevşetelim. Şu kısmı işte ne kadar yakından çekmek istiyorsanız masadaki ürünü veya ders anlatan arkadaşlar için de oldukça pratik bir şey. Bu şekilde yukarıya aşağıya yaptırabiliyorsunuz. Ben genelde yukarıya yakın kullanıyorum. Akıllı saat çekimlerimde çok işime yarıyor. Bu cihaz daha önce de mikrofon çekimlerinde çok işime yarıyordu. Yine çekeceğiniz ortamı ışıklandırmalısınız tabii ki de. Masaya doğru bu şekilde. Ben halka ışık kullanıyorum. İsterseniz siz panel ışık da kullanabilirsiniz. İşte otuz beşe kırk, işte yirmi, otuza elli, yirmiye otuz beş tarzında panel ışıklarda kullanılabilir.
Aslında arka ışık kullanmak çok mantıklı değil çünkü sadece şuralardan ışık verdiği için bir miktar ekranlı cihazları anlatırken yansıma yaptırtıyor. En son olarak da yine onu da şöyle çevirip göstereceğim. Az önce gösterdiğim bu yükseltme alçaltma videosu buydu arkadaşlar. Bu kelebek değil, normal elle tutarak bu şekilde indirebiliyorsunuz. İndirdikten sonra yine tatlı sert bırakırsanız sıkıntı olmaz. Çok sıktığınızda kırılma ihtimali bulunuyor. Dediğim gibi akıllı saat videolarımda çoğunlukla bunu kullanıyorum. Ayrıca şunu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar şu bunu gevşettiğinizde bunu sağa sola döndürmenize yarıyor. Ayrıca diyelim ki vidayı düşürdük, komple çıkarmak istedin. Bu şekilde çıkarabilip takabiliyorsun. Yuvasına oturtabiliyorsun. Bu kendi kendine dönmesin diye sıkabildiğin kadar sık. Bunda bir kırılma olmaz. Çünkü buraları zaten metal. Yukarıdaki bağlantı yerleri plastikti. Bir de şu var arkadaşlar, bu benim masam ince gördüğünüz gibi kalınlık olarak. Daha kalın masalar için düşündüğümüzde bunu gevşetip burayı şöyle göstereyim. Daha da açmanıza yarıyor, gevşetmenize yarıyor. Daha kalın masalarda da kullanılabilir. Tabii ne kadar kalın masalarda kullanılabildiği şöyle size örnek olarak sonuna kadar çevireyim. Valla benim parmağımla üç parmak, hatta biraz daha şey yaptığımızda dört parmağa kadar yolu var. E daha kalın bir masada yoktur herhalde bu kalınlıktan. Şimdi tekrar buraya takalım bunu. Şurada da masaya zarar vermesin diye biraz silikonumsu bir süngerimsi bir şey koymuşlar ama artık ben de o kağıt gibi kaldı. Uzun kullanımda kağıt gibi kalıyor. Çok değerli bir masanız varsa aman altı şey oldu, çizildi, bozuldu, baskı oldu, bir şey oldu diye bir derdiniz varsa daha da uygun fiyatları masaları kullanırsanız daha iyi olur. Arkadaşlar bir de burada bir parçamız var. Bunu döndürdüğümüz takdirde ben de en yukarıda ama siz bu şekilde de aşağıya alabilir, daha yukarı kaldırabilir, aşağıya alabilirsiniz. Bakın burası en yukarısı. Daha da yukarıya gitmiyor. Burada ayarladınız diyelim artık boyutunu, boyunu. Bunu da sıkıyorsunuz. Aslında boy için hem bu hem de bu işlev görebiliyor. Şuraya kadar işte inebiliyor. Şurası zaten sınırı, şu vidanın geldiği yere kadar, şuralara kadar inebiliyor. İndiğinde de dediğim gibi bunu da tatlı sert bırakın arkadaşlar, çok sıkmayın. Bu da biraz hassas. Bu şekilde elle kavrayarak sıkarsınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi özellikle masa çekimi yapan, masada ürün çeken, tepeden çeken veya ders anlatan arkadaşların tam aradığı ürün diyebilirim. Fiyat performansı çok yüksek. Tamam, buralar çelik değil, çok kalın bir malzemeden yapılmış değil ama onların da fiyatları işte on bin liralara kadar gidiyor. Bu tarz bin beş yüz, bin altı yüz, maksimum işte vergisi dahil iki bin liraya kadar bir şey arıyorsanız gayet işinizi görecektir. Uzun vadede işinizi kolaylaştıracaktır. Sök tak yapmanıza da gerek yok. Sürekli masada bağlı kalabilir. Masayı Başka işler için kullanmıyorsanız eğer, ki ben de genelde öyle. Çıkardığım zaman da şurada bir raf var. Oraya takıyorum. O raf biraz daha kalın. Bacağı gevşetiyorum. Bu şekilde faydalı, yararlı olabileceğini düşündüğüm bir aparat olarak sizlere bunu göstermek istedim. YouTube ekipmanlarımdan birini daha sizlere gösterdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.